Herkese merhaba, bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Bugün belediyeler marifetiyle insan kaçakçılığını konuşacaktık ama öyle bir ülkede yaşıyoruz ki gece yattığımızda sabah kalktığımızda bir bakıyoruz aslında gündem bambaşka bir yere de evrilebiliyor. Dün akşam da yine gece yarısı her zaman olduğu gibi kabinede bir değişiklik oldu. Bakanlığına kendi şirketinden dezenfektan aldıran Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan görevinden alındı. Yerine e, Mehmet Muş yeni bakan oldu. Tabii başka bakanlıklarda da değişiklikler var. E, Bunların hepsini konuşacağız. Kiminle konuşacağız? Çok kıymetli bir konuğum var. E, BASE Strateji Enstitüsü Yönetim Kurulu Başkanı Murat Sururi Özbülbül bizimle birlikte. Merhaba Murat Bey, nasılsınız?
İyiyim Ebru Hanım, siz nasılsınız?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Ne dersiniz? Akşam yine kabine değişikliği oldu. Biz dezenfektanları hayat kurtarıyor diye düşünüyorduk ama koltuktan da edebiliyormuş. Ne dersiniz?
Ee, koltuğu temizledi.
<laughs> Evet, güzel. <laughs>
Derin bir bahar temizliği oldu. Yani e, ben bu e, A K P e, iktidarı mensuplarının para hırsını anlamıyorum. Yani bunların e, eminim ki işi gücü yerindedir. Bu dezenfektanı Ticaret Bakanlığı'na, kendi bakanlığına satmak gibi bir e, şey de olmaması lazım, ihtiyacı da olmaması lazım. Yani insan düşünür ya bunun lafı sözü olur. Ben yüzde yüz doğru işte yapsam bu olmaz, yani etik değil. Yani şimdi etik denilen bir olay var. Bir şey yasal olabilir ama etik olmayabilir.
Doğru.
Ee, bu yani e, bu kesimin şöyle bir tabiri vardı. Allah utandırmasın, Allah utandırmasın diye diye geldiler. Tüm utanma duygularını kaybetti. Yani bir insanın kendi bakanlığına, hayır şunu yapsa anlarım, kendi şirketinden hibe yap. Ya der işte ben burada görev yapıyorum. Şirketimde de malım mülküm yerinde, para kazanıyorum. Düzenim, işim tıkırında. Bunu da devletimizin ihtiyacı var, bağışladım der. Olur. Anlarım yani bir, bir mantığı var. Fakat o ya da bu gerekçeyle e, kendi şirketiyle kendi bakanlığı arasında ticareti yapmak, yani bu hakikaten dünyanın neresinde olsa deprem yaratır. Bizde böyle minik bir deprem yarattı. E, bakanı temizledi.
Evet. Aslında istifa da etmedi, görevden alındı.
Ama
Yani normal başka bir ülkede olsa herhalde çoktan istifa etmesi de gerekirdi, değil mi? Görevden alınmasını beklemezdi.
yani üstünden de bu kadar zaman geçmez. Yani normal bir ülkede e, şöyle söyleyeyim, kendine tahsis edilmiş resmi kredi kartıyla e, diyelim ki dışarıda kişisel bir harcama yaparsan zaten e, bu ortaya çıktığı anda ya görevden alınıyorsun ya istifa ediyorsun.
Doğru.
Yani şimdi bakın, e, kamu parasını harcamak dünyanın en büyük sorumluluğu.
Hı.
Eğer bir ülke kamu parasını harcayanları disipline edemezse, o ülkenin sonu faciadır. Yani e, bu başka bir şeye benzemez. Düşman işgalinden bile kötüdür. Yani e, Moğol zulmünü aratır. Bir ülke kendi parasını, vergi mükelleflerinin parasını harcayanları disipline etmek, denetlemek zorundadır. Bu denetleme herkesin başına polis koyarak falan da olmamalı. Yani o görevi atayacağı adam bu işin e, şeyinde olmalı. Nasıl idrakinde olmalı. Kendi kendini disipline etmeli. Yani herkesi her an disipline edemezsin. Hadi disipline edemedi. Böyle bir şey ortaya çıktığı zaman o insan utanıp savunmaya geçmemeli. Ya ben işte sattım da ama çok da iyi fiyata sattım. Kardeşim ben ne bileyim sen iyi fiyata mı sattın, kötü fiyata mı sattın? İşin içinde başka şeyler mi var? Sonuçta Ticaret Bakanlığı bu işin gümrük mevzuatı var, o var, bu var falan filan. Yani sen kendi şirketinle kendi bakanlığın arasında niye ticaret yapıyorsun?
Doğru.
İşte bu bakın sadece bu değil. Biz e, Sağlık Bakanımızın özel hastanesi var. Milli Eğitim Bakanımızın özel okulları var.
Okulları var.
Ondan sonra Ticaret Bakanı'nın şirketleri var. Onun gemisi var, bunun teyyaresi var falan filan. Yani bu e, iş yaşamıyla devlet yaşamını içeriye iç içe, çok iç içe soktuk. Bu son derece yanlış e, ve şaibeye açık bir durum. Yani doğru yaptığınız işleri de anlatamazsınız.
Çok doğru.
Yani olmaz. Kamu bütçesiyle aile bütçesi, kişi bütçesi ayrı olacak, denetlenebilir olacak, şeffaf olacak. Yoksa işin içinden çıkmamız mümkün değil. Yani hangi cep kime? Yani şimdi e, sistem doğru olursa Ebru Hanım, en yanlış adamı bile hizaya sok.
Hı hı.
Sistem yanlış olursa en doğru adamı bile yoldan çıkarır. Ya başkası yapıyor, ben yapmazsam ahmak mıyım, aptal mıyım der. O da yanlış işlere soyunur. O yüzden e, bu e, devlet denilen sistem, devleti yöneten sistem, devlet yapısı çok akıllıca tasarlanmalı ve bu tip ilişkileri çok doğru biçimlendirmeli. Yoksa e, yani o devlet çökmeye mahkumdur.
Evet, çok doğru, çok haklısınız. Peki Murat Bey, e, tabii sadece Ticaret Bakanı gitmedi. E, bakanlıklar ayrıldı, yeni bakanlar geldi, yeni bakanlar atandı. E, bu konuda ne dersiniz? O bakanların e, ayrılması, işte kabine değişikliğinde biraz daha fazla revizyon bekleniyordu. Sadece bunlarla sınırlı kaldı. Bundan sonra bir değişiklik yine söz konusu olur mu? Yine bir gece yarısı, yani ne bileyim yine bir bakan gider de yerine başka birisi gelir mi? Damat Bey'i tekrar görür müyüz?
Ebru Hanım, e, kabinenin sanıyorum en güçlü bakanı Damat Bey. Yani en dokunulmaz ailenin içerisinden en e, mahfuz bakanıydı.
Hı hı.
Bir gece yarısı kararnamesiyle o gitti.
Daha doğrusu aslında kararnameyle gitmedi.
Evet.
O onun neyle gittiğini tam bilmiyoruz. Çünkü bir Instagram mesajımsı bir yolla gitti. Yani af mı edildi, kovuldu mu, istifa mı etti, hasta oldu, yatağa mı düştü, bunu şu anda bilmiyoruz. Yani ülke ekonomisini uzunca bir süre yöneten kişinin akıbeti meçhul.
Hı.
Hatta sosyal medyada e, tırnak içerisinde dalga geçiliyor. E, ya diyorlar damadı sarayın bodrumlarında, zindanlarında boğdular mı, ortada yok falan diye dalga geçiliyor. Yani durum aslında o kadar tuhaf. Bu böyle tek adam rejimlerinde maalesef e, görülen bir olay.
Evet.
E, damat bir gece gitti. Bence bu e, kabinedeki en ciddi depremdi. Onun için yani şimdi bu giden gelen bakanlar çok önemli. Aslında bakanlar önemli.
Evet.
Aslında bunlar bakan da değil. Şimdi bakan olabilmen için seçilmiş ve parlamento önünde güven oyu almış kabine üyesi bir kişi olman gerek.
Hı hı.
Kabine üyesi olabilmen için arkanda bir meclis e, nasıl söyleyeyim gücü olması gerekiyor. Şu andaki bakanların hepsi eski müsteşarlardan bile daha güçsüz. Eskiden bir başbakan kabinesini kurduğu zaman e, akabinde işte değişiklikler yapar, müsteşar atardı. Müsteşarlar bakın bir üçlü kararnameyle gelir. Bakan imzalardı, başbakan imzalardı, cumhurbaşkanı imzalardı.
Evet.
Şimdi bakanlar tek imzayla geliyor. Gel oğlum gel, git oğlum git. Yani mesela şimdi bu e, kabine değişikliği deniyor ki buna kabine değişikliği dememek lazım.
Hı hı.
Belki takım değişikliği denebilir. Şimdi bunlar gidip meclisten bir güven oyu almak gibi falan bir dertleri yok. Ya güven oyu alır mıyız, almaz mıyız diye bir endişesi yok. Yani mecliste bulunan altı yüz tane vekilin Türkiye'nin işlerini yürütecek bu kişilerle ilgili herhangi bir görüş beyan etme hakkı yok.
Evet.
Yani bu ancak hani böyle özel yetkili danışman statüsünde atamalardır. Atanmış bürokratlardır bunlar. Yani e, ve müsteşar seviyesinin altındaki bürokratlar.
Doğru.
Adam
Normalde önceden bakanlar görevden alındığı zaman da mecliste milletvekilliği görevleri devam ediyordu. Artık öyle mecliste de hiçbir bağlantıları kalmıyor görevden alınan bakanların.
Şimdi e, şimdi bu e, cephesini biraz es geçersek, çünkü bu tuhaf tek adam rejiminin anormal bir e, yönetim biçimi.
Hı hı.
E, şimdi zaten garip olan şey şuydu. Yani aile ve sosyal hizmetlerle çalışmanın ne alakası?
Bakın bunlar da böyle mecliste demlenmiş, tartışılmış konular falan değil. Bir kişi ya diyor bunları aynı adam ikisine birden baksın. E, ikisine birden bakıyor. Şimdi e, Türkiye'de çalışma hayatı ve sosyal güvenlik zaten çok geniş, milyonlarca kişiyi yakından ilgilendiren ve zahmetli bir alan. Bir sürü sorun var. Hani şimdi diyorlar ya e, iktidar tırnak içerisinde Kılıçdaroğlu S G K'yı batırdı batırdı falan diyor.
Hı hı.
Ya o zamanki S G K'nın haliyle şimdiki S G K'nın haline bir baksalar, yani eğer o zamanki S G K batıksa bugünkü S G K'yı tarif edecek kelime bulamayız.
Evet.
Yani burada da hani bir e, genel müdürün bir sosyal güvenlik kurumunu batırma imkanı olmadığında gene şey yapmış olayım. Dolayısıyla sosyal güvenlik sistemimizin ve çalışma hayatımızın çok ciddi sorunları var. Her biri birbirinden derin. Bu pandemi koşullarında da bu sorunlar daha da e, vahimleşti. Önemli ölçüde vahimleşti. Dolayısıyla bunu zaten başından itibaren ayrı bir bakanlık olması lazım.
Hı hı.
E, şimdi Ticaret Bakanlığı, o da çok önemli bir bakanlık. Yani ülkemiz e, ticarette, yani dünya ticaretinde önemli bir noktaya gelsin istiyorsak bu da önemli bir bakanlık. Oranın da çok büyük sorunları var. İşte esnaf zorda, iş adamları zorda, üretici zorda. E, dolayısıyla bu iki bakanlığın değişimi aslında ekonomide de işlerin yolunda gitmediğinin itirafı manasına geliyor. Bakın son üç dört ayda, yani Kasım'dan beri aslında altı ay civarında olmuş.
Evet.
E, Hazine ve Maliye Bakanı değişti, Çalışma Bakanı değişti, e, Ticaret Bakanı değişti. Halihazırda görevini koruyan ki bence e, hükümet hükümetin en başarısız bakanı Bekir Pakdemirli, Tarım ve Orman Bakanı e, görevini koruyor.
Hı hı.
E, Ulaştırma Bakanı'nın pek ses sedası çıkmıyor. Yani bundan evvel işte oralar çok güçlü bakanlıklardı, icracı bakanlıklardı. E, yani herhalde oradaki projeler de biraz problematik olmaya başlayınca oranın da ses soluğu kesildi. Dolayısıyla aslında ekonomiyle ilgili bakanlıkların hepsinde bir e, sıkıntı var. Ama bakan değiştirmekle ya da bakan adı altındaki özel yetkili danışmanları değiştirmekle e, bu iş çözülmez. Yani e, asıl imzacıyı değiştirmek lazım. E,
Evet.
o değişmediği müddetçe yani bakan ne yapsın? E, şahsımın görüşlerine aykırı bir şey beyan ettiği zaman hadi oğlum sen topla bavulunu, masanı evine deniyor, yerine başkası atanıyor. Dolayısıyla bu kadar güçsüz bir bakanın e, direnmesi, görevini yapması falan mümkün değil. Yani bu, bu sistem değişmeden Ebru Hanım zaten bir şeyin değişmesi.
Hı hı. Peki ben size çok teşekkür ediyorum. Yine çok keyifli bir sohbetti. Sayenizde de bir sürü şey öğrendim.
Sağ olun, ne güzel, ne güzel. Bir dahaki yayında görüşmek üzere.
Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.